Bugünkü videomuzda Kıskanmak dizisinin oyuncularının gerçek hayattaki sevgililerine ve eşlerine göz atacağız. Dizideki karakterleri tanıyoruz ama özel hayatları hakkında neler biliyoruz? Kim kiminle birlikte, kim evli, kim gözlerden uzak bir ilişki yaşıyor? Hepsini birlikte keşfedeceğiz. İyi seyirler. Kıskanmak oyuncuları arasında kadın başrol olarak yer alan Özgü Namal 28 Aralık 1978 İstanbul doğumludur. 2025 yılı itibariyle 47 yaşının içinde olan oyuncu Türk dizi tarihinin efsanesi olarak bilinen Kurtlar Vadisi dizisinde canlandırdığı Elif karakteriyle tanınmaktadır. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunu olan Namal 2014 yılında Ahmet Serdar Oral'la evlendi. 2020 yılında eşi hayatını kaybetti. Selahattin Paşalı dizide erkek başrol olarak yer alacak olan Selahattin Paşalı 2 Şubat 1990 doğumludur. 2025 yılı itibariyle 35 yaşının içinde olan yakışıklı oyuncu İzmir'de doğmuştur. Oyuncu üniversite hayatının ardından Craft Atölye'de oyunculuk dersleri almıştır. 2017 yılında Kalp Atışı dizisiyle beraber ilk profesyonel oyunculuk deneyimini yaşayan Paşalı 2022 yılında Büşra Dilara Tümer'le evlenmiş ve bir kız çocuğu babasıdır. Dizide bir diğer kadın başrol olarak yer alan Hafsanur Sancaktutan 20 Mart 2000 İstanbul doğumludur. 2025 yılı itibariyle 25 yaşının içinde olan Sancaktutan oyunculuğa tiyatroyla başlamış, sonrasında dersler almıştır. Son Yaz dizisinde canlandırdığı Yağmur Kara karakteriyle tanınmıştır. 2024 yılından itibaren Kubilay Aka ile sevgilidir. Dizide Halit Paşazade karakterine hayat veren Mehmet Günsür 8 Mayıs 1975 İstanbul doğumludur. 2025 yılı itibariyle 50 yaşının içinde olan oyuncu Marmara Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra oyunculuk dersleri almıştır. 2006 yılında yönetmen Katerina Mongeau ile evlenmiştir ve 3 çocukları vardır. Hande Doğan Demir 22 Kasım 1985 Ankara doğumlu oyuncu 2025 yılı itibariyle 40 yaşının içindedir. Güzel oyuncu Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden mezun olmuş, sonrasında oyunculuk dersleri almıştır.
Ayda Aksel 31 Ekim 1962 İstanbul doğumludur. 2025 yılı itibariyle 63 yaşının içinde olan oyuncu iki defa evlendi. İlk evliliğini inşaat mühendisi Haluk Semih Yüngül'le yaptı. 1993 yılında boşandı. İkinci evliliği ise elektrik teknisyeni Atilla Akıncıoğlu ile yaptı. Eşi Atilla Bey 2010 yılında öldü. İlk eşinden Leyla adında bir kızı, ikinci eşinden Efe adında bir oğlu var. İpek Tuzcuoğlu 11 Kasım 1971 İzmir doğumludur. 2025 yılı itibariyle 54 yaşının içindedir. 1998 yılının başlarında oyuncu Hazım Körmükçü ile evlendi. 4 yıllık evlilikten sonra 2002 yılında boşandı. 2010 yılında oyuncu Yener Gürsoy ile evlendi. 8 ay sonra boşandı. 2012 tarihinde Enver Selim Kurtoğlu ile New York'ta evlendi. 8 aylık evliliklerini tek celsede bitirdi. Daha önce Yalı Çapkını, Baba, Afilli Aşk, Akrep, Ada Masalı gibi yapımlarda rol alan Beril Pozam 20 Kasım 1995 İstanbul doğumludur. Günümüz itibariyle 35 yaşının içinde olan oyuncu 2024 yılında Ersin Arıcı ile dünya evine girmiştir. Dilara Aksüyek 24 Temmuz 1987 İzmir doğumludur. 2025 yılı itibariyle 38 yaşının içinde olan oyuncu Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimlerini tamamlamıştır. Güzel oyuncu ilk oyunculuk deneyimini 2012 yılında Evlerden Biri dizisiyle yaşamıştır. İştar Gökseven 2 Eylül 1961 Ankara doğumludur. 2025 yılı itibariyle 64 yaşının içinde olan oyuncu Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. 1993 yılında Ülkü Duru ile evlendi. Cem Uslu 22 Mayıs 1983 İstanbul doğumludur. Günümüz itibariyle 42 yaşının içinde olan Uslu, Haliç Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Daha önce Teşkilat, Şahane Hayatım, Baba Çukur gibi yapımlarda rol almıştır. Zeynep Yüce 2002 doğumludur. 2025 yılı itibariyle 23 yaşının içinde olan oyuncu Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Daha önce Aile, Şahane Hayatım, İlk ve Son gibi yapımlarda rol aldı.
Murat Danacı 25 Temmuz 1976 Manisa doğumludur. 2025 yılı itibariyle 49 yaşında olan oyuncu Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan mezun olmuştur. Lisans eğitiminin ardından bir dönem devlet tiyatrolarında sahne aldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Missing someone.